Merhaba uşaklar, ben Ali Laz oyun oyna. Yeni oyun oynayan uşaklar. Evet uşaklar, yanımda Atakan var. Atakan'la beraber yine bir online kafa topu macerasıyla yine Atakan'a yenilmeyi <laughs> Atakan Atakan iki videodur çok fena harcıyor beni. Bakalım bu videoda ne olacak uşaklar, yine <laughs> harcayabilecek mi veya harcayacaksa ne kadar harcayacak. Şimdi e, farklı hesaplar var yine elimizde.
Evet.
Benim elimde şu anda e, dünya üçüncüsü hesap var.
Dünya üçüncüsü.
Aynen. Tolga Çalım'ı zaten görüyorsunuz. Tolga Çalım bu oyunda olup da tanımayan var mıdır?
Yok.
Pek yoktur yani. Tolga Çalım bilirsiniz zaten. Bakarız Tolga Çalım'ı. Şu anda genel sıralamada bir milyon yüz beş bin dokuz yüz seksen dört e, taraftarla beraber dünyada üçüncü sırada. Yani bu top bütün ülkelerde değil mi?
Bu Türkiye'ye ait ama diğer ülkelerde bu kadar taraftar yapan yoksa.
Yani diğer ülkelerde zaten yavaş yavaş açılmaya başladı.
Evet.
E, yani online kafa topu. E, Türkiye'de zaten meşhur olan bir oyun. Bu sebepten dolayı şu anda dünya üçüncüsü Tolga Çalım hesabı. E, Türkiye üçüncüsü, aynı zamanda dünya üçüncüsü oluyor. Bu Cem de dünya birincisi herhalde.
Evet.
Keşke onu bulsaydım.
Orta şey Facebook'unu kapatmış ya.
Ha, yoksa onu bulacakmışız bak. Şans.
Ortaksa ikisi ortak.
He, ikisi ortak mı? Tolga Çalım Cem ortak değil mi?
Evet. Evet.
Anladım, tamam. Peki e, aynı zamanda şeyin elinde, Atakan'ın elinde de şu anda sezon birincisi Tato hesabı var değil mi?
Sezon bir.
Bakayım. Evet, o da tamam.
Evet.
Sezon birincisi Tato hesabı var onun elinde. Zaten az sonra maç yapacağız. E, ondaki sezon birincisi, bendeki dünya dünya genel sıralama birincisi, şey üçüncüsü hesap, iki hesapla beraber maç yapacağız.
Üçüncüsü.
Şimdi bu Tolga Çalım e, çok şampiyon olmuş bir şey değil mi?
Evet.
Sezon şampiyonluğu çok var bu adamın.
İ- iki tane var ama başka hesaplarda da bayağı var. Bu hesap, bu hesapta iki tane var.
Aa, zaten burada yazaymış. İki tane sezon şampiyonluğu. Başka hesapları da var Tolga Çalım'ın.
Bayağı var. on on beş tane vardı.
Vallahi mı? Vay, on beş tane hesapla diğerlerinde de sezon birincisi olmuşluğu var yani.
Evet.
Helal olsun, yapacak bir şey yok yani hani. Evet, bunlar götürüyor. Evet.
Atıyorum isteği.
Şimdi e, Atakan'la beraber e, maçlarımız var uşaklar. O maçlara bir yap. otuz milyon da altını var lan. otuz milyon altını var oğlum bunun.
Ma- markette şey full.
Nasıl full ya?
Yani şu şeyler hariç, şunlar hariç. Bu, ya, hem de bunda da bir tane almış da. Bu ma- maskelerden hepsi full.
Her şey full, bir tek şeyler kombin.
Evet. Kombinli maskeler yok. Onda da bir tane var yani.
Yani kombin onları da alsın şimdi. Mesela bunu biz alsak kızar mı bize? Kızar.
Kızlar şimdi gerek yok.
Tamam. <laughs> Tolga Çalım'a da bu arada selam olsun. Videoyu izler mi izlemez mi bilmiyorum. E, ya ben normal sezonda bir maç yapacağım. Sen seyret Atakan.
Tamam.
Yo bu e,
Bunda ama <laughs> sakın yani bence.
yok değil mi? Dünyanın taraftarını kaybederim değil mi? Taraftar kaybetmeyeceğim bir yer var mı? Oynayıp da taraftar.
Yok. Ha şey var. Botla şunlarla oynayabilirsin.
E, botla niye oynayayım canım?
O zaman yok.
Hedef beş.
Orada da kaybediyorsun.
Sezonda. Özel odalarda.
Tamam. Orada da kaybediyorsun. Her yerde kaybediyorsun taraftarı.
Hadi canım. Tamam o zaman sen oyna.
Tamam.
Ben de kaybedebilirim ya şimdi.
Evet, riske giriyor. Tolga Çalım, şimdiden senden özür dilerim. Atakan gibi yani oyunu bilmeyen bir insan aldı hesabını, sezonda maç yapmaya çalışıyor. Bak, bak bunları gör yani.
Yok, burada giremiyoruz. Çok güçlü. Şu yeni çıktı, buna girelim mi? Dövüş kulübü.
Dövüş kulübü, o gir bakalım. Dövüş kulübünde Atakan senin hesabını almış maç yapıyor Tolga Çalım. Buradan gör yani.
Şimdi tablet ilk defa ama rakip bulamayabilir şimdi. Çünkü dokuz bin kaç? Şurada görüyorsun ya kaç taraftar var.
Hı.
Ha buldu. Ha buldu tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bunu özel güç seçilmiş.
Abi, Ajan Kartal şu anda çığlık ataydı. Tolga Çalım çıktı diye.
Ya çok yakın yapmışsın şeyleri.
Bırak ya. Hemen hem aldın mı özel güç?
İşte bu, işte bu. Özel güç alamıyorsun ki bunda. Adamı döveyim bak şimdi. Rengi değişiyor.
Ha, dövüyorsun sen onu.
Dövünce şey oluyor. Bak.
Adam seni dövebilir mi?
Evet.
Dövüyor ama o hiç uğraşma yani.
Ama dövdükten sonra şey oluyor, donuyor.
Sen şimdi gol attıktan sonra dövmeye çalışırsın değil mi?
Evet. Çünkü dövdükten sonra morarıyor adam, kıpırdayamıyor birkaç saniye. Bayılıyor. Yeni geldi mesela şurada.
Hay adam her türlü atar görürsün.
Ha ben de morardım.
Adam sana vurdu da az önceki tane.
Şunu bir öldüreyim ben ya.
Hemen öldürme. Gol attıktan sonra öldürme. Şu anda şu oyun içindeyken öldür, öyle gol at.
Tamam.
Vur ona ağzına vur.
Hadi be.
Bırak topu ya. Ağzına vur iki tane. Topu bırak, ağzına vur. Vur.
Gel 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 gel.
Heh.
Bayıl, bayıldı bayıldı.
Heh.
Birazcık daha vurayım ona.
Sen şimdi şu anda zaten öndesin ya. Topu bırak, adamın ağzına vur iki tane. Hadi.
Tamam vuruyorum tamam.
Bırak bırak. Heh.
Ama ben bayıldım şimdi de.
Olsun ya. Bir şey olmuyor. Yenilmez.
Gel gel gel.
Vur.
Gel bayıltacağım. Oha.
Adamı görüyorsun.
Ama üç fark kaldı şimdi.
<laughs> Neyse.
Tehlikeli oynuyoruz.
Büyük şeylerini kullandın mı jokerlerini?
Bunu da alamıyorsun böyle olanı.
Dikkat et, dikkat et. Tolga, Tolga Çalım tekrardan özür.
Bir kez daha bayıltacağım bunu ama. Gel gel gel.
Abi şimdi bayıltmanın bir anlamı yok. Gol attıktan sonra bayıltınca olmuyor. Gol atmadan bayıltıp daha sonra gol atman lazım. Tamam.
Tamam, hazırladım onu şimdi.
Tamam, bir tane vur kafasına. Vur. Vur şimdi.
Ya vuramadım.
Ya bırak şimdi golü. Zaten dört fark öndesin.
Ama işte hem topu alıp hem şey yapmam lazım. Yoksa nasıl gol atayım?
Vur, vur kafasına.
Heh, gel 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 gel.
Heh. Vur.
Oha saniyesi
Hadi be. Top çok iyi o yandaydı, gördün mü? Hadi yine iyi ya. Şey, Tolga Çalım kurtardı.
Ben bayıldım bu sefer. Oha.
Adam atamadı.
Aha hadi be.
Şimdi <laughs>
Bir saniye. Bu son tekmeyi ben atacağım. Hadi lan. Bitti.
yapacak bir şey yok. Olsun, çok güzel. Kaç abo- şey aldı? Abone diyorum lan.
Ha şey. Ben taraftar bakalım.
Kaç takipçi aldı taraftar? O, otuz.
Çok az geldi. yedi yüz tane.
Heh.
Bakalım otuz tane geldi. Çünkü rakibin taraftarı azdı.
Aynen aynen. Nerede otuz yazaydı?
Şu.
Ha, şurası. Rakibin altı yüz tane taraftarı vardı aslında. Az da değildi. yirmi tane de biri vermiş. Neyse.
Maradona ile beraber sende kim var?
Ben, ben de evet ben de şey oynuyoruz.
Garip bir şekil var sende değil mi? Aynen.
Atıyorum işte.
Şimdi bakalım ne olacak. Şimdi Atakan e, çok yenildik. Bakalım bu sefer yenilebilecek mi? At bakalım. Biz yaptık zaten şeyimizi uşaklar. yüzde yetmiş beşlik kalede oynayacağız. Yani büyük kale değil yani. Standart kale değil yani. Daha küçük bir kale. Büyülerimiz aynıymış. Abile mi oynaysın sen ya? Tabletler büyük olduğu için Atakan abile falan oynaymış. Ben de öyle oynamayı deneyeceğim.
Başladık. Bu kalede bile yendim.
Ya dur ya. Dur oğlum. Daha yeni ısındık. Dur.
Oha.
Hayır.
İşte bu be. iki sıfır.
Bak bak ya.
İşte bu.
Allah'ım ya. Hemen önlemini alayım. Hemen ya. Bak ya. Atakan sen var ya. Bak benim sinirlerimi bozma çocuk.
Top bana gelse ya işte.
<laughs> Bir tane de biz kullanalım dedik özellik. Oğlum Atakan.
Maradona'yı kaleci yaptım bildiğin.
Hiç sorma Atakan ya. Uf. Abi defansa çekileyim ya. Daha fazla yemek istemiyorum.
Şunu şimdi Trabzon plakası yapamayacak mıyım ben? Yaptım.
Tamam, yapmana izin verdim ha. Yok abi gerçekten ya çok yetersiz miyim neyim? bir milyonluk hesapla da yeniliriz. Demek taraftar sayısının futbola bir katkısı yok he? Yok. Yokmuş o. Bunlar aslında mesela taraftar sayısını arttırdıkça belli özel güçlere kavuşsalar ya daha iyi olmaz mı?
Bence de güzel olur.
Millet yani
Maça başladık, ne yapayım?
ya yapma be.
Hadi lan. Topu donduramayacaktım da.
<laughs>
Arkadaki şansa bak. Gol atamıyorum. Şimdi atacağım. İşte bu.
Ya yere düştük de tamam. Ya
dört bir.
yapma be. Hemen nasıl şey yaparsın ya refleks.
Bu sefer baktım. Yalan konuşma. Bu sefer baktım.
Reflekslerin çok iyi ya Atakan. Kendi kaleme atmayı da başarıyorum.
üç, iki, bir. Şimdi topu saklamam lazım orada.
Bak ya. Ya kurnazlık da yapay. Bak top saklamam lazım falan bir şey bir şey, bir şeyler bir şeyler diye. Görüyor musunuz yani uşaklar? Bunlar hep taktik ha. Bak ben yenilirim ama Atakan'dan taktik almaya çalışın. Atakan biliyor yani bu oyunu. Gerçekten biliyor. Bak büyük kafa olduğu zaman ne dedin sen Atakan? Topu kalenin arkasında saklamam lazım dedin.
Evet. Çünkü gol atmam mümkün değil de yani. Normalde mümkün değil de.
Anladım. Belli özel güçler var. O özel güçleri kullanmak önemli. Mesela top kaleye giderken kaleye, karşı kaleyi büyütmeniz lazım. Mesela gol yiyeceğiniz zaman topu durdur, dondurmamız lazım. Ee, ondan sonra büyük kale yaptığı anda rakip kale siz onu hemen anında küçük kaleye varsa elinizde küçük kaleye çevirmeniz lazım.
Rakip bulmak zorunda.
Ben bunları pratik olarak yapamayırım. Sebebini de söyleyeyim. Aslında aklım çalışıyor yani. Ama e, elim çok fazla şu tabletin şuraya şurasına e, yetişmiyor yani. Ben el alışkanlığı da lazım. Atakan büyük tablette olan, oynamaya alıştığından dolayı sıkıntı yaşamayı da ben alışamadım. Neyse uşaklar, videodan, videodan çıkarız biz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, Atakan'ın kanalında vereceğim şey açıklama bölümünde. Uğramayı unutmazsınız. Çok terledim zaten. Ali Laz Kaçar, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Esen kalın uşaklar. Görüşürüz.